Sevgili izleyicilerimiz, sağlıklı hayata merhaba diyoruz. Teknoloji kullanımı istenilen bilgiye anında ulaşılmasını sağlayarak bilgi paylaşımını kolaylaştırmıştır. Bununla birlikte akıllı telefon ve cihazlar, bilgisayarlar, oyun konsolları gibi teknolojik ürünlerin uzun süreli ve kontrolsüz kullanımı sonucu teknoloji bağımlılığı ortaya çıkmaktadır. Çocuk ve gençlerde sık görülen kontrolsüz internet kullanımı, sosyal ilişkilerin olumsuz yönde etkilenmesine, fiziksel şikayetlere, aile bağlarının zayıflamasına neden olmakta ve akademik başarıyı düşürebilmektedir. Teknolojinin bilinçli, güvenli ve etkin kullanımı ile aşırı ve zararlı teknoloji kullanımının önlenmesi önemlidir. Teknoloji bağımlılığı ile mücadele ederken teknolojinin hayatı kolaylaştırıcı etkisi ve günümüz dünyasına gereklilik haline geldiği de unutulmamalıdır. Teknolojiyi uygun, kontrollü ve yararlı kullanmak sizin elinizde.